KızVızVız.
Şimdi bunu koyuyorum. <coughs> Koydum. <coughs> Vaf vaf. Tamam, sıra bende. Vaf vaf. İşte sarı. <coughs> Gül, sen iyi misin? Bir bardak su ister misin? <coughs> Teşekkür ederim Loli. İstemiyorum. <coughs> Şimdi bunu takacağım. <coughs>
Gülcüğüm, iyi misin? Neden bu kadar çok öksürüyorsun? Sesin ta mutfağa kadar geliyor.
Bilmiyorum Ayşe. Çok öksürüyorum. Buram çok ağrıyor. <coughs>
Hmm, anladım. Gülcüğüm, sen üşütmüş olabilirsin.
Vaf! Ben hemen gidip bir öksürük şurubu getireyim.
Hayır hayır Loli'cim, bekle. Önce bir doktora muayene olmalıyız. Kafamıza göre ilaç kullanamayız. Hadi bakalım. Ceketini giyelim. Doğru hastaneye.
Evet, sıradaki hasta lütfen.
Merhaba Doktor Barbie. Sıradaki hasta biziz.
Hoş geldin Gül. Şikayetin nedir?
<coughs> Ben çok öksürüyorum. Bir de buram çok ağrıyor.
Hı hı. Tamamdır. Gül'ün sırtını açalım ve sedyeye oturalım lütfen.
Tamam, hemen hazırlıyorum. Gel bakalım Gül. Biz hazırız.
Geliyorum. Derin derin nefes al. Hı hı. Öksürebilir misin? Harika, çok iyi gidiyorsun. Şimdi yüzünü bana dönebilir misin?
Hı hı.
Aynı şekilde derin nefes al. Tekrar öksür lütfen. Duyduğum sesten tam olarak emin olabilmem için akciğer grafisi çekmeliyim. Derin bir nefes al ve hareket etme. Hazır mısın? Taranıyor. Tamamdır.
Tamamdır. İşte röntgen filmimiz çıktı bile.
Endişelenme. Sonuçlar nasıl Doktor Barbie?
Hmm, gördüğüm kadarıyla çok önemli bir şey yok. Bu harika ama ufak bir soğuk algınlığım var. O yüzden de sana bir tek ilaç yazacağım ve ondan sonra da iyileşeceksin.
<laughs> Tahmin etmiştim. Gördün mü? Üşütmüşsün sadece. <laughs>
İşte reçeteniz de burada. Bununla eczaneden ilacınızı alabilirsiniz.
Teşekkür ederiz Doktor Barbie.
Gül, bugün iyice dinlenmeye bak ve lütfen sıkı giyin, olur mu?
Evet, havalar soğumaya başladı. Dikkat etmek lazım. <laughs> Üşütmesek iyi olur.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, siz de soğuk havalarda lütfen dikkatli olun. Görüşürüz. KızVızVız.
Madem dışarıda hava kötü ve ben parka gidemiyorum, nasıl kayacağımı çok iyi biliyorum. Oy, bunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyduk mu? <laughs> İşte kaydıram hazır. Oy. Şimdi yatağıma çıkıp kayabilirim. Hop. <laughs> Hop. <laughs> Kayma zamanı. Hop. <laughs> Uy. Ayakkabılarla rahat kayamıyorum. Bunları çıkartacağım. <laughs> Daha hızlı kayacağım. Hop. Hop. Ayağım. <laughs> Çok canım acıyor. <laughs>
Gülcüm, ağladığını duydum. Ne oldu?
Ayağım çarptı.
Oo, mosmor olmuş burası. Hemen hastaneye gitmemiz lazım. İşte böyle oldu Doktor Ümit.
<laughs> Bacağım çok acıyor. <laughs> Çok ağrısı var.
Tamam, çok geçmiş olsun. Şimdi ilk önce senin ağrını dindirmemiz lazım ve bunun için de sana ağrı kesici bir iğne yapacağım. İlacı iğneye aldım. Ayağını zorlamadan dön bakalım.
<laughs> Bu biraz canımı yaktı ama ayağımın ağrısı geçti.
Evet Gülcüm, iğne ilk başta biraz acıtır ama sonradan ağrını ve hastalığını iyileştirir. Şimdi hmm, bu ayak değil mi? Biraz da morarmış. Hemen röntgen çekelim ve tam olarak ne olduğunu öğrenelim.
Ayağının röntgeni çekilirken belden yukarına koruyucu önlük takalım. Böylelikle X-ray ışınları başka yerlerine geçmez.
Gülcüm şimdi kımıldamadan durman gerekiyor.
Hmm, röntgen filmin çıktı bile. Hemen bakıyorum. Uh-oh. Ayak parmaklarda küçük bir kırığım var. Görmek ister misin Gül? Bak tam da şurada. Ama merak etme. Şimdi ayağını alçıya alacağız. Ve sana bir sürprizim olacak. Alçının rengini sen seçebileceksin.
Gerçekten mi?
Seç bakalım Gülcüm. Ee, beyaz, pembe, mavi ve yeşil alçım var.
Ee, yeşil, yeşil olsun lütfen.
Tamam. Hemen yeşil alçı. Havayla temas ettiğinde donmadan ayağını saralım. Merak etme, hiç acıtmayacağım. Yavaş yavaş sarıyorum. Hı? Tamamdır.
Peki şimdi ne olacak?
Birkaç hafta içerisinde bu ayak parmağındaki kırık hızla iyileşecek. Ama bu süre içerisinde üzerine basmaman gerekecek. Ee, tabii ki bu birkaç hafta boyunca tuvalete ya da su içmek için ya da bir yerden bir yere gidebilmek için sana koltuk değnekleri vereceğim. Bunlarla destek alarak yürüyebileceksin.
Koltuk değneği mi? Tamam.
<laughs> Merak etme Gülcüm, hızla iyileşeceksin.
Bir hafta sonra seni kontrole bekliyorum.
Tamamdır.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler Doktor Ümit. Hadi gel. Oy. Gülcüm, kendine çok güzel bir oyun alanı kurmuşsun. Ama kaydıraktan kaydığın zaman bu dolap burada tehlikeli. Şimdi bunu buradan alacağım ve yerine yumuşak peluş oyuncaklar koyacağım. Senin için daha güvenli olacak. KızVızVız. Uh, oh be, kliniğim sonunda hizmete hazır. Evet, gerekli olan bütün malzemelerimi hazırladım. Artık hastama gidebilirim. Ümitciğim ben çıkıyorum. Bir saate dönerim. Burası sende.
Tabii tabii Doktor Barbie, merak etmeyin. Ben buradayım. Acil bir şey olursa size haber veririm.
Evet, Gülcüğüm, golfü burada oynamak ister misin?
<laughs> Evet Ayşe, hadi burada oynayayım.
Tamam, buraya hazırlayalım. Golf sopaları.
Topun geçeceği delikler. Deliği böyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Ve tabii ki golf topu.
Hmm, hangi renk sopayla oynasam acaba? Mavi mi, sarı mı, yeşil mi? <laughs> Sarı. Şimdi vuralım. <laughs>
Hop. Hop.
Ha! Ha, yaşasın yaşasın. Topu delikten sokabildim. <laughs> Şimdi bir daha. Hop. Şimdi yeşil saplı sopayla vuracağım. <laughs> Hop. Hay aksi, çalılıklara kaçtı. Ha, onu oradan almam gerek. Oy, oy. Aa, kolum.
Gül, ne oldu?
<laughs> Ayşe, elim çok acıyor.
<gasps> Ay çok derin çizilmiş. Bir şeyler de batmış. Ne oldu?
<laughs> Topu alırken çalılıklarda çizildi.
Hay aksi, yanımda yara bandı yok ki ya.
<laughs> Çok acıyor.
Aa, o ne o? Buraya yeni klinik mi açılmış? Mikrop kapmasın burası. Hemen kliniğe gidelim. Gel Gül.
<laughs> Çok acıyor.
Tamam tamam. Merhaba, kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Ee, şey, kolu çizilmiş çalılıklarda sanırım diken falan bir şeyler battı. Canı çok acıyor.
Tamam tamam, hemen seni sedyeye alalım. Sakin ol. Hop.
<laughs> Acıyor.
Tamam tamam, sakin ol. Evet, görebiliyorum. Şimdi ben onları dikkatlice temizleyeceğim. Acın azalacak, tamam mı? Tamam, evet, batan kıymığı görebiliyorum. Şimdi onu çıkartıyorum. Evet, elime başka gelmiyor. Temizlemiş olabiliriz. Peki düşme çarpma oldu mu? Oldu mu Gülcüm?
Hayır hayır düşmedim. Topa uzanırken çalılıklarda çizildi sadece.
<laughs> Çünkü ben hemşireyim. Doktor hanım dışarıda röntgen çekmek için onu beklememiz gerekebilirdi. O zaman bu durumda ben yaranı güzelce temizleyip üzerini kapatacağım. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam. Yaranın üstünü temizleyecek solüsyonumuz. Pamuğa damlatalım.
Yakacak mı?
Hayır hayır hayır, hiç acımayacak. Yaranı temizliyorum şimdi. Bak, acıyor mu? Ya.
Bravo, çok başarılısın. Şimdi üzerine hızlı bir şekilde iyileştirici bir krem sürüyorum.
Hı hı. Sanırım sonra da kapatacağız değil mi?
Hı hı. Sonra da flasterle kapatacağız ve sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
Evet, bak. Burada benim rengarenk resimli yara bantlarım var. Hangisini kullanmak istersin?
Aa, <laughs> e, hmm, e, ahtapotlu olanı.
Oo, çok iyi bir seçim. Yapıştırıyorum. İşte bitti.
Teşekkür ederim.
Evet, benden bu kadar. Geçmiş olsun. Artık daha iyisin değil mi?
<laughs> Tamam. Çok teşekkür ederiz e, hemşire hanım. Gel Gülcüm, biz artık eve gidelim. E, burası yeni mi açıldı acaba bu klinik? Daha önce buralarda bir klinik yoktu.
Evet, burası Doktor Barbie'nin kliniği, yeni açıldı.
Hmm, ay çok iyi olmuş. Yakınlarda o yoktu dediğim gibi. Değil mi Gülcüm? <laughs> O zaman görüşmek üzere. Teşekkürler.
Hoşçakalın, geçmiş olsun.
Oh, çok yoruldum. İşimi bitirdim geldim. Ümit'ciğim bir şey var mı?
Evet doktor hanım, az önce küçük bir kız geldi. Ee, koluna kıymık batmış. Onun tedavisini yaptım. Yarasını temizledim ve bant yapıştırdım. Şimdi de bu kullandığım ürünleri güzelce sterilize ediyorum.
Hmm. Eline sağlık Ümit'ciğim. Teşekkür ederim. Hastamıza da geçmiş olsun diyorum.
KızVızVız.
Son olarak bu üçü kaldı. Hadi onları da takalım bak. yediden sonra sekiz. Sonra dokuz. Hop. Sonra on. <laughs> O, oldu. Acıktın değil mi? Dur sana biberonunu vereyim. Hmm. Al bakalım. Al. Ay, ne oldu? Canını mı yaktım?
Lili ne oldu? Ela mı düştü? Niye bu kadar ağlıyor?
Ayşe bilmiyorum. Acıktı diye biberonunu vermek istedim. Birden çığlık atmaya başladı.
Belli ki canı yanıyor. Ellerini kaşımaya çalışıyor. Avuç içleri benek benek olmuş. Ayağının altı da var.
Hasta mı oldu yoksa?
Bilmiyorum Lilicim ama belli ki canı çok yanıyor. Hemen Doktor Ümit'i aramamız lazım. Alo. Tamam tamam, birazdan doktor gelecek Ela.
Evet, geçmiş olsun. İşte geldim.
Hoş geldin Doktor Ümit.
Evet, nesi vardı Ela'nın?
Telefonda söylediğim gibi avuç içlerinde ve ayağının altında kırmızı kırmızı benekler var.
Hmm, gel bakalım buraya. Biraz sıcak gibi. İlk önce ateşini bir ölçelim. İşte ateş ölçerimiz burada. Oo, ateşi biraz yükselmiş ben gelene kadar. İyice bir bakalım şöyle. Bir de ciğerlerini dinleyelim senin. Şöyle dur bakalım.
Tamam tamam tamam.
Gel bakalım. Güzel. Hop, hırıltılı solunum yok, gayet iyi. Hmm, tamam. Şimdi bu kızarıklıklara bir tekrar bakalım. Daha yakından inceleyebilmem için mikroskop e, büyütecime ihtiyacım var. Uh-oh. Olamaz. Büyütecimi klinikte unuttum. Ama sorun değil. Benim bir çözümüm daha var. Kamerayı açtım.
Ee, fotoğrafını mı çekeceksiniz?
E, hayır, tam olarak değil. Bu telefonun makro kamera modu var. Çok küçük nesneleri kocaman gösterebiliyor. Evet, ayağını siz tutun. Kamerayı biraz daha yaklaştırmam lazım. İşte. Şimdi bir de ağız içini kontrol edelim. Sanırım tahmin ettiğim şey. Aç bakalım ağzını. Ee, bir de kamerayla bakalım. Oo.
Ne var ne var ne olmuş?
Gel sen de bak. Dudağının, alt dudağının kenarında kırmızı bir nokta var, görüyor musun?
Hı hı.
O canını acıtıyordur büyük bir ihtimalle. Küçük bir yara çıkmış orada da.
Aa, demek biberonu verince o yüzden ağladı Ayşe.
Evet, biberon verince ağzına batmış olabilir.
Evet. Nedir peki teşhisiniz Doktor Ümit?
Buna el ayak hastalığı diyoruz. Çocuklarda sıkça görülebilen bir hastalık ama merak etmeyin. Herhangi bir ekstra özel bir ilaç kullanmaya gerek yok. Ateşi olduğu için ateş düşürücü ve bu elinde ve ayaklarında çıkan bu benekler de kaşıntı yaptığı için ona özel biraz kaşıntı önleyici bir krem hazırlayalım.
Hı hı.
Dur bakalım.
Tamamdır.
Hadi seçin bakalım kızlar. Hangi krem kutusunu istersiniz?
Pamuk Prenses var, Ariel var.
Hmm, <laughs> bence Pamuk Prenses.
Tamam. Hı. Şu özel ilaçtan biraz damlatalım. Ve karıştıralım. Evet, kreminiz hazır. Alın bakalım. Bunu günde birkaç kere kaşınan yerlerin üzerine sürdüğünüzde kaşıntıyı ve yangıyı alacaktır.
Çok teşekkür ederiz Doktor Ümit.
Benden bu kadar. Size de geçmiş olsun. <laughs>
Bir şey sorabilir miyim? Peki bu bulaşıcı mıdır?
Evet, maalesef bulaşıcı. Okula ya da kreşe giden çocuklar bu hastalığı birbirleri arasında bulaştırabiliyorlar. O yüzden bu hastalığa yakalanan çocukların mümkün olduğu kadar hastalık geçene kadar dışarı çıkmaması gerekiyor. Oynanan oyuncaklar ise yıkanmalı, temizlenmeli.
Ah, demek öyle. Çok teşekkür ederiz tekrar Doktor Ümit.
Tekrar geçmiş olsun. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.
Biz de gel senin kremini sürelim. Belki kaşınıyordur değil mi?
<laughs> Üşüyorum. Pişu! Ay, donuyorum. Vav, vav.
Loli, iyi misin? Ne kadar çok öksürdün.
Ayşe, vav, üstümü açma. Çok üşüyorum. Vav, vav.
Loli, üşüyorsan ateşin vardır. Hii, gerçekten de yanıyorsun. Çok da şiddetli öksürüyorsun. Seni veterinere götürmem lazım.
Hayır, hayır. <coughs> Veterinere gitmek istemiyorum. Mümkünse o gelsin, ben çok halsizim. <coughs> Ay.
E, tamam sen yat. Ben bir Özlem Hanım'ı arayayım.
Geçmiş olsun. Kontrole gelmeyi unutmayın. Aa, telefon çalıyor Ayşe. Efendim Ayşe? Luli mi hasta? Tamam, hemen geliyorum.
Evet Özlem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nesi var?
Şöyle ki çok şiddetli öksürüyor Loli ve ateşi var birazcık.
Aa, tamam, o zaman hemen Luli'yi buraya getir. O sırada ben de ellerimi yıkayayım.
Tamam. Tamamdır.
Şimdi çantamı açacağım ve eldiven maske alacağım. Bana bir maske ve Ayşe'ye de bir maske ve eldivenlerim.
Evet. İşte şimdi veteriner Özlem seni muayene edecek.
Hoş geldin Luli. Ayşe al sen de hemen maske tak. Yoksa sana da bulaşabilir. Luli neyin var?
Ay, çok halsizim. Ay.
Merak etme Luli, seni hemen iyileştireceğim. Galiba senin ciğerlerin dolu. Hemen bakalım. Şimdi nefes al. Nefes ver. Tekrar nefes al. Ver. Tahmin ettiğim gibi ciğerlerin çok dolu. Buhar tedavisi yapmamız gerekiyor.
Şiddetli öksürüğünden belliydi zaten.
Bu değil. Bu değil. Bu hiç değil. Evet işte bu. Oksijen tüpü ve maskesi. Merak etme Luli, acımayacak.
Ay.
Şimdi on dakika nefes alsın. Ateşi de var, hemen ölçelim.
Hı hı.
Oo, hemen otuz yedi gösterdi. Oo, otuz dokuz oldu. Bayağı çok ateşin var. Çok kötü Ayşe, fena üşütmüş.
Peki ne yapacağız?
Ben ona hemen ateşi düşsün diye bir iğne vuracağım.
Tamam.
Ne? İğne mi? <laughs> İğne istemiyorum, istemiyorum. <laughs>
Sakin.
Korkma, hiçbir şey olmayacak, hissetmeyeceksin bile.
Luli hızlıca ateşin düşsün diye iğne yapıyor.
Vah, oldu mu? Bitti mi?
Ayşe, ben iğnesini vurdum, buharını da yaptım.
Hı hı. Evet.
Daha fazla yapacağım bir şey yok. Bu ateş düşürücü. Sen bunu al ve evde her gün sabah akşam içir.
Tamam. Tamam. Teşekkürler veteriner Özlem.
Rica ederim. Ayşe şimdilik bu kadar. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim veteriner hanım.
Bir şey olursa beni her zaman arayabilirsin.
Tamam. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Hmm, tatlım, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Daha iyiyim.